Kardeşlerim, İslam hayvanların yiyecek ve suya erişimlerinin sağlanmasını ve doğal yaşam alanlarının ve yaşamlarının korunmasını öğütler. Hayvanların sağlıklı ve temiz bir ortamda yaşamaları, üreme ve yaşamlarını sürdürebilmeleri için gerekli koşulların sağlanması gerektiğini bizlere işaret eder. İslam, hayvanlara karşı sorumluluklarımızı, onlara nasıl davranmamız gerektiğini bizlere hatırlatır. Kardeşlerim, sevmek kişisel bir tercihtir. Her canlıyı aynı şekilde sevmek her zaman mümkün olamayabilir. Ancak sevginin ötesinde ortak bir zeminimiz var. Saygı ve merhamet. Bir canlıyı sevmemek ona zarar verme özgürlüğü vermez. Her varlığın kendi yaşamını sürdürebilme hakkı vardır. Sevgin olmasa bile vicdan ve merhametin olsun. Şunu asla unutmayalım. Bir canlının acı çekmesine sebep olmak, bir gün o acıdan çok daha fazlasını görmeye talip olmaktır. Bakın, adaletin tecellisi sadece dünyevi mahkemelerle de sınırlı değildir. Her yaptığımız davranış, hakimin yalnızca Allah olduğu bir adalet karşısında bir gün hesaba çekilecektir.